Bu zeytinyağı farklı. Niye farklı? Çünkü Hatay'da bir yetim çocuklar köyü var. Bu köydeki çocukların yetiştirmiş olduğu, toplamış olduğu zeytinden elde edilen zeytinyağı. Bu yetim çocuklar köyünde Hatay'da oradaki yağları biz alıyoruz. Oradan alıyoruz. Hem oraya biraz katkımız oluyor. Ayrıca 3-5 kuruş da her ay gönderiyoruz. Çok şükür. Allah nasip ediyor. Biz de bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Yetim Çocuklar Köyü'nün yetiştirmiş olduğu zeytinler ve zeytinlerden elde edilen zeytinyağını alıyoruz. Çocuklar bakıyor zeytinlere, zeytin ağaçlarına. O zeytinyağını hem satıyoruz, hem öyle hem böyle katkıda bulunmaya çalışıyoruz elhamdülillah. Doğal zeytinyağı.